Evet, bugün neredeyiz? Bugün sizlere çok güzel bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Bence videoyu sonuna kadar izleyin. Ondan sonra güzel bir şekilde fikirlerinizi ya da aklınıza gelen soruları cevaplamadıysak yorumlarda belirtin derim. Bugün sizlere çok güzel villa demişken hemen konumundan bahsedeyim. Denize çok yakın bir lokasyondayız. Ortalama 850 metrelik bir mesafedeyiz denize. Halk plajına rahatlıkla gidip yüzüp gelebileceğiniz bir konumda 3+1 ayrı mutfaklı, köşe başı muhteşem bir villa alanı. Böyle demişken bir drone görüntüleri görelim isterseniz. Drone görüntülerimize sağımıza solumuza yapılaşmalarını görmeniz açısından güzel bir şekilde drone'unu çektik. Denize ne kadar uzak olduğunu görmeniz için denizi biraz daha yakınlaştırdık. Bu bölge tutulan bir bölge arkadaşlar. Tamamen sağımıza solumuza müstakil villaların bulunduğu yerleşik bir lokasyon olarak bilinen, yaz kış ikamet eden güzel bir bölge, sakin bir bölge. Yazlık aldığınızda ya da yaşam alanı olarak burayı yaz kış kullanmak istediğinizde gerçekten bir villa aldım ve sakin bir konumda çok güzel bir villaya sahibim demek istediğiniz villa bu villa olabilir. Nedeni şu ki burası biraz daha merkezi konumun hafif dışında ama villalar bölgesi de biraz daha merkeze bağlı tabii ki. Hani şehrin içerisindeki gürültüdense biraz daha sakin bir konumunda kalıyor. Bu bölge tutulan bir bölge dediğimiz gibi ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız marketler yanı başınız hemen yürüme mesafesinde, deniz yürüme mesafesinde. Yani aldığınızda keyifli bir villa aldım diyebileceksiniz. Torunlarınız varsa mutlu bir şekilde, çocuklarınız varsa mutlu bir şekilde yaşayabileceğiniz bir villa alanı. Dış cepheden de gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde beyaz bir villa. Biraz daha açık renk tonlarında olduğu için beyaz renk tonu villayı biraz daha güzel göstermiş. Bu arada işçiliğine bayılacaksınız. İçerisi muhteşem ve ayrı mutfaklı arkadaşlar. Ayrı mutfak genellikle tercih edilmiyor. Yani tercih edilmemesinden sebebi yapılmıyor müteahhitler tarafından filan derken yani ekstraları, eksileri var diyebiliriz. Ama burada villamıza ayrı mutfakta yapılmış. Dış cepheden gördüğünüz gibi gayet güzel. Valla benim kendi param olsa gelip alabileceğim villalardan bir tanesi. Bence siz de bu villayı bir değerlendirin. Köşe başı dedik. Mahremiyet açısından çok güzel köşe başı olmaları ve villamız işçilik açısından da gayet keyifli bir villa. Şimdi gelelim. Şimdi böyle ufaktan içeriye doğru giriş yaptık. Böyle kapımızdan böyle bodrum güneş kırıcılar var. İçerisinde led, spot aydınlatmaları bulunuyor. Güneş kırıcıları koymuşlar. Ondan sonra bahçelerde çam ağaçları dikmişler. Görüntüsü güzel mi? Güzel. Kullanışlı mı? Kullanışlı. Burada köşe başı olduğu için yaya giriş bölümümüz ayrı. Araç otopark bölümümüz ayrı. Onun dışında böyle gelelim görelim değil mi? Burada böyle ayrı mutfak, ayrı mutfak dedim. Ayrı bir otopark bölümü bulunuyor. Aracınızı getirip park edersiniz. Arkadaşlar bu arada burada arkasında iki tane villa inşaatı yapılıyor. Bunlardan bir tanesi satıldı bile. İnşaat halindeyken satıldı. Bir tanesi duruyor. O da inşaat yapılıyor. O da istendi bittiğinde artık bu fiyatlarda olacak ama bunun ekstraları olsun, işçiliği olsun, bir de köşe başı olması olsun, arsa payının biraz daha yüksek olmasından derken bu villa biraz daha mantıklı. Bitmiş bir villa sonuçta. Gelip inşaatta bekleyeceğiniz bir süre yok.
Burada direkt bitmiş, hazır, güzel, işçiliği de yapılmış bir villa alacaksınız. Vallahi yani şöyle diyeyim ben size, bu denize yakın lokasyonunda bulunabilecek villalardan en iyisi diyebiliriz. Burada bir tane de barbekümüz bulunuyor. Burası da kamelya olarak değerlendirebileceğiniz alanlardan bir tanesi. O bahsettiğim inşaatlar bakın burada bir tanesi bitme aşamasında, bir tanesi kabada. Bakın işçiler de tartışıyor kendi aralarında. Yani bu tür sorunlarla karşılaşacağınıza bitmiş bir villa almak daha iyi değil mi? Böyle sürekli gelip psikolojiniz bozulacak, geç bitti bu derken o problemleri yaşamadan böyle güzel bitmiş bir villa alacaksınız. Güzel değil mi? Kameraman arkadaşım güzel çıkıyor mu görüntüler? Değil mi? Bayağı güzel bir villa. İşçiliği güzel oldu mu görüntüler de güzel çıkar tabii ki. Köşe başı ben gerçekten beğendiğim villalardan bir tanesi. Kendim şu an bütçem bu durumları karşılamış olsaydı biz de burayı değerlendirebilirdik. Şimdi gelmişken böyle havuzumuzu gösterelim. Arkadaşlar kış ayından dolayı havuzun içerisinde şu an kirli bir su duruyor. Yağmur suyu. Az önce sahibiyle konuştuk bu arada. Kendisi de buraya geldi. Bize kapıları falan açtı. Böyle anlattı. Biraz da villadan bahsettik. Biraz sohbet ettik. Genel Didim'in ambiyansından, inşaattan, maliyetlerden konuştuk da konuştuk. Dedi ki yarın bu havuzu temizleyeceğim dedi. İçerisinde çok güzel dedi. Böyle temiz bir şekilde suyunu da dolduracağım. İsterseniz sonra değerlendirin dedi. Biz de dedik ki gelmişken çekimimizi yapalım dedik diye çekelim. Burası temizlenecek, güzel bir görüntüsü olacak tabii ki. Büyük bir havuz, yüzebileceğiniz ideal büyüklüklerde bir havuz. Bence denize yakın olduğu için havuza da ihtiyaç duymayabilirsiniz ama belli kişiler gelip de havuzda tercih etmek istiyor tabii ki. Şimdi gelelim bahçemizin arka tarafına. Burada bir peyzaj düzenlemesi yapılmış. Burayı siz kendinize göre istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Onun hemen yanında da bir küçük depo bulunuyor. Burada ne var? Denizden geldiniz ya da havuzdan çıktınız. Burada rahatlıkla duşunuzu alabileceksiniz. Mis gibi değil mi? Gerçekten havuz şu an dolu olsaydı, suyu temiz olsaydı bugün Didim çok sıcak şortlarımı alıp girebileceğim bir havuzdu gerçekten. Çünkü gerçekten sıcak bugün. Didim'e yaz geldi. Didim'e yaz geldi. Bilginiz olsun arkadaşlar. Siz de gelin yerinizi ayırın ya da tatil yapmak istiyorsanız gelin. Çünkü Didim'e gerçekten yaz geldi. Çok sıcak. Dün çok sıcaktı. Bugün ekstra bir sıcak. Dereceye bakmadık ama yakıcı bir güneş var. Sıcak bugün gömlek de giydim uzun kollu. Yanıyorum ben şu an gerçekten. Şimdi evimizin içerisine girdik. Merhaba dedik. Evimizin antre alanı gayet geniş. Böyle 60'a 120 açık renkli olan da seramik yapılmış. LED spotlarla aydınlatması bulunuyor. Direkt salona girişlerimiz mevcut değil. Gayet güzel. Böyle kamera arkadaşımız isterseniz merdiven bölümüne gelsin. Ben bir kapıyı kapatayım. Arkadaşlar içi dışı dışı içinden daha güzel. Değil mi? Böyle cezbettirici bir ambiyansı var ve villa gerçekten güzel. Şimdi birazdan fiyatını da belirteceğim. Artık maliyetler bunlara dayandı. Tabii ki biraz da müteahhitin kendi kar marjı olacak. Sonuçta buraya uzun bir zaman vadeli bir para yatırıyor. Bunlar da göz baz alanını alacak. Şimdi burada bir vestiyerimiz var. Gayet güzel bir şekilde tasarlanmış aynalı bir vestiyer var. Kullanışlı mı? Kullanışlı geniş antre alanı bu arada. Şimdi burada merdiven altı diyebiliriz. Havalandırma penceresi var. Klozetimiz, lavabo bölümümüz. Buraya da çamaşır makinesi koyabileceğiniz giderleri var.
Bir mutfağa göz atalım değil mi? Çok güzel bir mutfağı var arkadaşlar. Bayılabileceğiniz bir mutfak ve bence tercih edilmesi gereken bir mutfak olduğunu düşünüyorum. Her alanı kendine özel bir şekilde değerlendirilmiş. Siyah ve beyaz renk uyumlarını da ben mutfakta beğeniyorum. Bu arada gerçekten güzel oluyor. Antrasit de biraz daha yakışıyor tabii ki. Sen istersen şuraya gel, değil mi? Buraya gelsin, böyle daha detaylı bir şekilde gözüksün mutfağımız. Böyle geldik. Aydınlatmamız spot ledlerle, değil mi? Güzel böyle şık modern bir şekilde aydınlatması var. Hemen orayı anlatayım. Ondan sonra bir mutfağımıza göz atalım. Çünkü daha gezecek çok yerlerimiz var. Şimdi burada bir kahve tezgahı ya da bar bölümü diyebiliriz. Buraya bir kahve makinesi getirirsiniz. Rahatlıkla burada kullanabileceğiniz bir alanınız var. Birçok kişi artık bu kahve makinesi yeri var mı yok mu alanlarda bir söylentilere girmeye başladı. Eskiden böyle bir şey yoktu. Tabii dünya halidir. Teknoloji geliyor, o bu geliyor derken olabilir. Şimdi mutfağımızın buzdolabı olanı böyle buraya güzel büyük bir buzdolabı gelir. Benim boyum bile uzun olduğu halde böyle beni giriyor. Şimdi burada mikrodalganız, fırınınız, bulaşık makinesi, lavabonuz, üstünde penceresi var. Buradan böyle az önce burada barbekü anlattık ya. Şurayı açarsın, buradan etleri verirsin, orada pişirirler. Ondan sonra burada set üstü ocağımız var, davlumbaz bölümümüz var. Mutfağımız güzel mi? Güzel. Her şeyi çekilmiş. Doğalgaz tesisatı çekilmiş, otomatik panjur sistemle. Arkadaşlar vallahi billahi de güzel güzel. Şimdi gelelim buraya. Buradan gün ışığını vuruyor değil mi? Şöyle şurayı kapatalım. Tuşumuza bastık. Otomatik panjur sistemi kapansın. Buradan böyle salonda sıcak olacak. Atlayacaksın işine havuza. Şimdi geldik TV ünitemizin alanına. Çok şık, modern görüntüsü var değil mi? Güzel gözüküyor değil mi bu arada? Ben böyle değil mi? 10 numara bir görüntüsü var. Şimdi burada bir TV ünitesi tasarlanmış. Güzel böyle şık büyük bir tane de görüntüsü HD büyük olan bir televizyon getirirsiniz. Gayet güzel. 60'a 120 seramikli aydınlatma sistemi de bir o kadar güzel değil mi bu arada? Şöyle şık bir oturma grubu da buraya gelir. Böyle size onlarda da böyle gideceğimiz yerler var. Kendiniz de biliyorsunuz. Bence şık. Ayrı mutfak olması tabii biraz daha artı olmuş. Salonu istediğiniz gibi değerlendireceksiniz. Burada da kolon ve duvar arasında bir bölüm kalmış. Burayı böyle değerlendirilmiş dolap. Ya bunu da siz kendinize göre değerlendirirsiniz tabii ki. İyi olmuş mu? Bence çok da iyi olmuş. Binası da iyi, güzeltisi de iyi, görüntüsü de iyi, fiyatı da iyi, her şekle göre iyi. Gel gel kameraman arkadaşımız, gel uzakta kalma, geride kaldın. Gel böyle. Şimdi burada merdivenlerimiz led aydınlatmalarla aydınlatılmış. Gerçekten villa iyi bu arada. Bence gelip bir yerinde görün. Analizini yapın, değerlendirin derim. Tam müstakil bir villa ve köşe başı 3+1 ayrı mutfaklı, ebeveyn banyolu bir villa. Şöyle oradan istersen bu boşluğu bir göster. Değil mi? Güzel bir görüntüsü var. Bu arada arkadaşlar güzel görüntü diyoruz. İçeriği de bir o kadar güzel. İçeriği güzel olmazsa görüntü de güzel olmaz tabii ki. Şimdi geldik ilk oda alanımızın bir görüntülerini almaya.
Burada 60'a 120 seramikli yatak başlıklarında aydınlatmalarımız var. Spot led aydınlatması bulunuyor. Çift kişilik bir yatak gardırobunuz gelir. Burada da bir balkonu var. Köşe başı olduğu için hemen böyle bir balkonu var. Göstermeye gerek yok. Zaten oradan gözüküyor. İstiyorsan şuradan bir göster, oraya açayım. Şuradan böyle göster. Balkonun genişliği iyi. Gelelim böyle İkinci oda alanımıza. Buradan da balkona çıkışımız var. Burada kompozit cam giydirilmesi yapılmış. Tabi bunlar havalandırılıyor, böyle açılıyor. Bu böyle kompozit cam değil de sürgülü kapı yapılsa daha iyi olurdu tabii ki. Burada yine aynı şekilde geniş çocuk odası olur, misafir odası olur da olur ama güzel. Bu odamız da güzel. Gelelim genel banyomuz daha var. Ebeveyn banyo odamız var. Şimdi geldik buraya. Genel banyomuza. Lavabo bölümümüzü güzel. Duşakabinimiz, klozetimiz, havalandırma penceremiz de bulunuyor. Gayet iyi bir şekilde yapılmış bir genel banyo burası da. Şimdi geldik ebeveyn banyolu ebeveyn odamıza. Böyle güzel bir şekilde göster. Genişliği fena değil, gayet iyi. Ondan sonra burada bir ebeveyn banyomuza göstersin kamera arkadaşımız isterseniz. Ben de size ufaktan orada bir şeyler anlatayım. Arkadaşlar arsa maliyetleri yükseldi. İnşaat maliyetleri bir o kadar yükseldi. Bir de bu kadar denize yakın bir lokasyonda bir villa alacaksınız. Biraz da kesenin, bütçenin kesesini açacaksınız. Onda bir fikiriz değil mi? Sonuçta bir daire değil. Artık 1+1 daireler bile 4 milyon sıfır yapılarda geçen gün iki tane liste geldi bana projeden satılık diye. 1+1'lerin satış fiyatları 150 milyon, 150 bin euro, 160 bin eurolara dayanmış. Yani ciddi rakamlar bunlar. Şaka maka bir yana gerçekten ciddi rakamlar. 1+1'lerin metrekaresi ortalama neydi ki? 45 metrekare, 50 metrekare max olan. Yani 50 metrekare bile değildir. Max 50 metrekare diyebilelim. Fiyatları 150 bin euro, 160 bin euro, ciddi rakamlar bunlar. Tabii ki bunlar bu kadar yüksekken bence villalar daha cazip hale gelmeye başladı. Çünkü yapışık nizam 3+1 havuzlu ya da bahçeli villaları 6,5-7 milyona bulmak bile mümkünken dediğinde ben 1+1 o kadar bütçe ayırıp da vermem gerekirse. Çünkü sonuçta bir yazlık yere geliyorsunuz. Birçok kişinin artık aracı var. Aracı olmasa bile bir araç kiralıyorsunuz. Gelip 15-20 gün tatil yapacaksınız. Sonuçta sürekli yaz kış burada kalmayacaksınız. Yani bunların analizini yapın diye. O yüzden çok daire konsepte uğraşmıyoruz. Villalar benim için biraz daha mantıklı geliyor. Çünkü bu kadar şatafatlı, bu kadar kemiksi, bu kadar büyük bir villa alma şansınız varken bence daire konseptinden çok villa konseptine odaklanın derim. Bu villamız da gayet güzeldi. Satış fiyatını hemen söyleyeyim. Satış fiyatımız 15 milyon Türk lirası. Çok güzel de bir pazarlığı var bu arada. Pazarlıkta hiçbir şüpheniz olmasın. Mal sahibiyle gelirsiniz, otururuz, yüz yüze otururuz, sohbetimizi ederiz, ederiz, ederiz. Anlaşırız bir şekilde. Yeter ki siz beğenin bu bütçeleri, ortadaki rakamları, makası çözmeye çalışırız. Bu arada bu önümüz açık. Bu tarla, hemen orada o çadırları görüyorsunuz değil mi? Didim'in şu an en popüler aktivitesi haline geldi. Ne aktivitesi derseniz oranın altında çilek var arkadaşlar.
Oranın altında çilek var. Çilekleri böyle gidiyorsunuz, sepetinizi alıyorsunuz, makasınızı, ailenizle çilek topluyorsunuz, fotoğraf çekiyorsunuz. Güzel aktivite yani, biraz daha güzel. Onun arası bu arada biz de gittik geçen gün. Gayet güzel böyle çilekleri tatlı tatlı böyle şekerli çilekleri de var. Öyle demişken diyelim buraya da yazın kavun karpuz ekiyorlar. Kavun karpuz ekenizi oradan alırsınız doğal doğal. Biber domates ekiyorlar. Organik organik alıp yersiniz. Onlar size kalmış tabii ki. Bu bölge böyle güzel arkadaşlar. Bu bölgede böyle yapılıyor, satılıyor. Böyle geniş topraklar var. Ne demişken böyle doğayla dedik, denize de yakın dedik, fiyatını da belirttik. Üstte de numaramızı bıraktık. Oradan da bizi arayabilirsiniz bu villayı beğendiyseniz. Zaten sayfamızda 300-400 tane villa var attık. Çoğu satıldı, çoğu duruyor derken böyle karma karışık. Siz sadece beğendiğiniz villa için bizi arayın yeter. Yurt dışındaysanız da WhatsApp'ımız orada her zaman bulunuyor. Şimdiden de alıcısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.